Hoş geldiniz basın toplantımıza. Bugün Unkapanı Meydanı ile başlayan Sayın AK Parti İl Başkanı Sayın Tever'in verdiği cevap neticesinde bugün huzurlarınızda bir basın açıklamasıyla huzurlarınızdayız. Geçtiğimiz günlerde yurttaşlarımızdan ve esnaflarımızdan gelen yoğun şikayetler üzerine Unkapanı Meydanı'nda esnafımızın, minibüsçülerimizin ve halkımızın sorunlarını dinledik. 6 ay içerisinde bitirileceği söylenen Unkapanı Meydanı tam bir yılı aşkın bir sürede tamamlanamadı. Neden bitirilemedi? Sözleşmenin fesih edildiği açıklandı. Peki burada Büyükşehir Belediyesi'nin bir zararı olacak mı? Bir kaybı olacak mı? Yeni ihale ile önceki ihale arasında ne kadarlık fark olacak? AKP İl Başkanı açıklama yapıyor ve bizi kamuoyunu yanlış yönlendirmekle suçluyor. Sayın Tever, Sakarya'da tarımdan turizme, sağlıktan şehir içi trafiğe kadar onlarca sorun var. Halkın haklı taleplerini dile getirmek mi, kamuoyunu yanlış yönlendirmek? 19 yıldır genel iktidar, 20 yılı aşkın süredir de yerelde iktidarsınız ve Sakarya'yı siz yönetiyorsunuz. Yurttaşlarımız bize ana muhalefet görevini verdi. Şimdi yurttaşlarımız adına AKP İl Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. 1. Sakarya'da yurttaşlarımız yoğun bakım için Yalova'ya, Bolu'ya, Gebze'ye, İstanbul'a tedavi olmak için gidiyor. Sağlık alanındaki hizmet eksik ve yetersiz. Hasta yatak kapasitesi ülke ortalamasının çok gerisinde, hatta 81 ilin sonlarında kaldı. 2015 yılından beri Sakarya'ya 1000 yataklı hastane yapılacak sözünü tekrarlayıp duruyorsunuz. Sözde hastanenin proje ihalesini büyük müjde diye kaç kez ilan ettiniz? Hastaneyi yaptığınızda elinizi tutan mı oldu?
31.12.2020 tarihinde bitirilecek denilen ve günlerce reklam yaptığınız 250 yataklı acil durum ve yoğun bakım hastanesine ne oldu? Bu hastanenin yeri ve kapasitesi 100 yataklı ve Orman Bölge Müdürlüğü bahçesine yapılacak denilerek değiştirildi. Acil durum ve yoğun bakım hastanesi yapılacak diyerek halkımızın aklıyla oynamaya çalışanlar bu hastane tamamlandı mı? Yapıldı da bizim mi haberimiz olmadı? Uzun yıllardır bitirilmesi beklenen üzerindeki tabelada 25.02.2021 tarihinde bitirilmesi gereken Toyotasa Hastanesi'nde durum nedir? Ne zaman halkımızın hizmetine açılacaktır? 2. 1943, 1967, 1999 depremlerini yaşamış olan ve çok yakında da yaşayacağımız büyük bir deprem için Sakarya'da ada bazlı dahi yerinde kentsel dönüşüm yapılmadığı hasarlı bina sorununu çözdünüz de bizim mi haberimiz olmadı? 3. 2010 yılında başlanılan Arifiye Karasu Demir Yolu yatırımı durduruldu. Bu projenin akıbeti ne olacak? Bu projeyle ilgili Sayıştay raporunda devletin ne kadar zarara uğradığını kamuoyuna açıklayın. 4. 2020 yılı Ekim ayında çalışmalara başlanan ve ihalesinde 240 gün içerisinde bitirilmesi gereken SGK Köprülü Kavşağı ilan edilen tarihin üzerinden çok zaman geçmiş olmasına rağmen hala tamamlanamadı. SGK Kavşağı projesi ihale aşamasındayken SASSO Başkanı Akgün Altuğ haklı bir ikazda bulunmuştu ve belediye başkanına bir çağrıda bulunarak süresi içerisinde bitirin, aksi halde bölge esnafı mağdur olacak demişti. Ancak tamamlanamadı ve Unkapanı Meydanı'ndaki esnaf gibi bu bölgede de esnaflarımız mağdur edildi. Belediye başkanı ve il başkanı SGK Köprülü Kavşağı ne zaman bitirilecek açıklasın. SGK Kavşağı projeye uygun mu yapılıyor yoksa proje dışına mı çıkıldı? 5. Tarım politikalarından bahseden Büyükşehir Belediye Başkanı 146 dönüm mutlak tarım arazisini sanayi alanına dönüştürürken imza veriyor ama her gün Tarım anlatıyor. 6. 22 tane yaylası olan, binlerce dönüm tarım arazisi olan Sakarya'da tarım ve turizmle ilgili ne yaptınız? Anlatın, dinleyelim. 7. Şeker pancarı üretim merkezlerinden biri olan Sakarya'da 1 kilogram şeker pancarı üretilmiyor. Patates ve soğan yine öyle. Şimdi de çıkıp Sakarya'da kenevir üreteceğiz. Lavanta üreteceğiz. İşleyip satacağız deniliyor. Önce var olan tarımsal üretime sahip çıksaydınız. Sakarya'nın en kıymetli değerlerinden olan Adapazarı Şeker Fabrikası'nı satanlar ve ne tarımdan ne de üretimden bahsetmesin. 8. Geyve İhsaniye taş ocağını işletenler köyün altını oydular. Hani siz çevreciydiniz? 18 yıldır neden ses çıkarmadınız? 9. SASKİ tarafından Taraklı'da milyonlarca lira harcanarak sadece temeli atılan atık su arıtma tesisinin akıbeti ne oldu? Temeli atılan atık su arıtma tesisi kaderine niye terk edildi? Bu tesis niye çürümeye terk edildi? Bu konuda da bir zahmet bir açıklama yapın. 10. Karasu'da sahil bandında yapılan imar düzenlemelerinde kimlere rant sağlandı? Kimler buradan zengin oldu? Açıklayın, yurttaşlarımız bilmek istiyor. 11. Karasu'da 2200 dönüm alanı zemin bozuk diyerek yatırımdan vazgeçen BMC'ye verilen milyarlarca hibe için de bir şeyler söylemek ister misiniz? Tank palet fabrikası satılmadı, kiraya verildi diyenlere milyon dolarlar karşılığında Tosyalı Holding'e devir edilirken sesiniz niye çıkmadı? 12. Serdivan AVM ve Cadde 54 için Sakarya halkına ait olan yeşil alanları Serdivan Belediyesi birilerine peşkeş çekerken sesinizi çıkartmadınız. Serdivan Belediyesi'nin sağladığı özel imkanlar dahilinde birilerine ticari çıkar sağlandı mı? 13. Şelale Park için harcanan 14 milyon TL'ye rağmen yarım kalan işler müteahhit tarafından bitirilmemesine rağmen belediye tarafından proje neden teslim alındı? Halkın gözünü boyamak için bir an önce açalım mantığıyla mı bu teslim gerçekleşti? Bu kadar para harcanarak yapılan park niye kiraya verilmeye çalışıldı?
14. Erenler Küpçüler mevkiinde, yani tam BİM deposunun arkasında Sakarya Nehri'ne 100 metre mesafeye yıllarca kimyasal akıtanlar niye bulunamadı? Hala niye akıtılmaya müsaade ediliyor? 15. Saski'nin milyarlar harcanan HES projesi ne oldu? 16. Büyükşehir yasasıyla bünyenize geçen köy meraları ve köylere ait taşınmazları niye satıyorsunuz? 17. 1 milyon ton asfalt attık diye reklam yapanlar biraz da köylerimizi ziyaret etmelerini onlardan rica ediyoruz. Biz hep köylerdeyiz. Köylülerimiz sizlere çok çok selamını getirdiğimizi de buradan arz etmek istiyorum. Sayın Tever ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, bunları açıklayın. Her söylediğimiz sözün ardındayız. Tekine dahi yalan diyemezsiniz. Siyaset yapın, evet, ancak hamaset ve yalanı terk edin. Benzeri hatırlatma ve ikazlarda bulunduk. Bugün gördük ki ikazlar hiçbir işe yaramamış. Son olarak AKP İl Başkanı Sayın Tever'e buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Tever, bu şekilde basın üzerinden fikir beyan etmek yerine buyurun 4 milletvekiliniz, Büyükşehir Belediye Başkanınız ve siz. Ben de Sayın Grup Başkan Vekilimiz ile canlı yayında bir araya gelelim. Bu şekilde hem birileri basını tehdit etmemiş olur, hem de birbirimizin gözünün içine bakarak Sakarya'nın sorun ve sıkıntılarını konuşur, neler yapılması gerektiğini istişare etmiş oluruz. Arkadaşlar, buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sakarya hepimizindir. Ana muhalefet partisi olarak Sakarya'nın her sorununa her zaman direkt olarak tüm meclis üyelerimle, tüm yönetimimizle, tüm ilçe başkanlarımızla duyarlı olmuşuzdur. Aynı zamanda da 1 milyon 50 bin vatandaşımızın her zaman hakkını, hukukunu korumuşuzdur. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanım, ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Biz Sakarya bir tarım ili, hasat yanaşıyor. Hasatta aslında hükümet gümrük vergilerini yükseltmesi gerekirken Mısır'da gümrük vergilerini sıfırlayarak bizim mısır ürünümüzün en az 200 lira, 300 lira aşağı fiyatının düşmesine sebep olmuştur. Bunu da bilgilerinize sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Bir sorunuz var mı arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum. Evet. Saygılar.